Merhaba, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir rasyonel sayılar sorusu var. Bir de bonus sorumuz var acil yayınlarından. Bu sorunun çözümünü de size bırakacağım. Şimdi ABC pozitif tam sayılar diyor. A artı 1 bölü B artı 1 bölü C 29 bölü 13 olduğuna göre A artı B artı C toplamı nedir diye soruyor. Genellikle öğrenciler bu sorularda şuradan başlıyorlar. Buradaki işlemleri bilinmeyenleri kullanarak yapmaya çalışıyorlar. Burada birazcık vakit kaybı olur sevgili gençler. Buradan yapsanız zor olur burada. Daha kısa şöyle düşünebilirsiniz. Buradaki ifadeyi parçalara ayırırsak 29'u 13'e böldüğümüzde şöyle olur. 29'un içinde 13, 2 tam var. 2 artı 13, 2 kere 13 26, burada 3 kalıyor. Buradaki ifadeye benzetebilmem için yine bunu şöyle yapıyorum. Şuradaki ifadeyi ters çeviriyorum. 3 bölü 13'ü ters çevireceğim. O zaman şöyle diyeceğim. 1 bölü 13 bölü 3 yazacağım. Ve aynı şekilde devam ediyorum. 2 artı 1 bölü 13'ün içinde 3, 4 tam var. 4 artı buraya 3'ü yazıyorum payda. 1 kaldı. 3 kere 4. Çünkü şöyle çarptığımızda 3 kere 4 12. 1 daha 13. 13 bölü 3 olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne oldu? 2 var, 4 var, 3 var. Aynı şekilde burada da A var, B var, C var. Zaten bunların toplamını soruyor. Dolayısıyla buradaki ifadelerin toplamı buradakiler olmuş oluyor. Çünkü burada 1 var, burada 1 var. Burada her ikisinde de 1 olduğu için aynen olmuş oldu. O zaman diyoruz ki A sayımız 2, B sayımız 4 ve C sayısı da 3'tür arkadaşlar. Toplamda 9 ediyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Sevgili gençler, bu sorunun çözümünü yaptım. Bunu da siz çözün. Çözümünü yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.